Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi iki Aralık iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. yirmi iki Aralık, yani günler artık uzamaya başlıyor bugün itibariyle. <clears throat> yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşadık. Nardogan da kutlandı ama Nardogan olarak kutlanmadı. Herkes bahçesine çıkıp nar patlattı, değil mi? Geleneğin nereden geldiğini bilmeden yapılan bir işlem. E, araştırılması gerekir. Nardoğan bayramı nedir, ne değildir? Öğrenilmesi gerekir. Eski Türk geleneklerinden bir tanesidir. Ama insanlar gelenek ve göreneklerini unuttuğu için e, tabii ki neyin ne olduğunu da unutuyor. Önemli değil. Bugün yirmi iki Aralık. <clears throat> Sarıkamış şehitlerini rahmetle anmamız gereken bir gün. <coughs> Evet. bin dokuz yüz on dört yılında soğuktan donarak Kars'ı Ruslardan geri almak için Allahu Ekber dağlarında operasyon başlatıp soğuktan donarak şehit olan askerlerimizi rahmetle anmamız gerekiyor. Bugün onun yıl dönümü. Birçok kimse bilmez bile neyin ne olduğunu Sarıkamış. Nasıl dondular? Bir kurşun atmadan bile kaç tane şehit verdiğimizi bir tarihi okuyup öğrenmek lazım. Bunun haricinde bu Hamza Yerlikaya ispatlayın diyormuş ya diplomamın sahte olduğunu. <laughs> Zaten mahkeme ispatlamış, daha ne bekliyor bilemiyorum da. Yani daha ne bekliyor daha kısmında bu adamın diplomasının sahte olduğu mahkemece belgelenmişken bunun bütün görevlerinin azledilmesi gerekirken herif çıkıyor ispatlayın diye konuşabiliyor yani. Bu nasıl bir yüzsüzlük? Anlamak yani imkansız. Enteresan. Neyse, fazla uzatmayalım. Bugünlük de böyle olsun. Sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.